Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis gibi portakal kokulu nefis bir lor kurabiyesi tarifi hazırladım. Burada iki yüz elli gram kadar tatlı lor var. Lütfen e, tuzsuz lor kullanın. Loru biraz elimle yoğurduktan sonra içerisine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Toz şeker ve loru krema kıvamına gelinceye kadar yoğuracağım. Bu en önemli püf noktalarından bir tanesidir arkadaşlar. Pastane ustalarının sır gibi sakladığı bir e, yöntemdir. Lütfen e, sizler de bunu dikkat edin. Ben bütün tariflerimde bütün sırları, detayları veriyorum arkadaşlar. Çünkü sizler de yapacaksınız, malzemeleriniz ziyan olmasın. Gördüğünüz gibi bakın yumuşacık oldu. İnanılmaz güzel bir kıvamı oldu. Bir tane portakalın kabuğunu rendeledim. E, suyunu da içerisine ilave edeceğim. Kıvamını görüyorsunuz ne kadar güzel krema şeklinde. Bu şekilde olmasını bekleyin arkadaşlar. Çünkü şeker iyice erisin. iki tane yumurta ilave ediyorum. Katı yağ hiç kullanmayacağız. Katı yağsız, kıtır kıtır, inanılmaz lezzetli bir kurabiye oluyor. Elimle şöyle çırparcasına yumurtayı yediriyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Evet, yumurtayı iyice yedirdim ve artık diğer malzemelerini ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş milim arkadaşlar. Şöyle bir portakal suyu ekledim. Sizin portakal suyunuz ne kadar gelirse o şekilde ilave edebilirsiniz. Tekrar çırparcasına şöyle karıştırıyorum. Bizler tarif çektiğimiz için günde yüz kere elimiz yıkanıyor arkadaşlar. Lütfen yorumlarda da hijyenle ilgili bahsetmeyin. Gerçekten bunu dikkat ettiğimi eski takipçilerim de bilir. Yani ben hijyene çok dikkat ederim. Zaten kendi yiyecek olduğumuz bir kurabiye olduğu için hiç de problem değil. Biliyorsunuz ki eldivenler ne kadar sağlıklı. Bir de onu düşünün. Ben eldiven kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü o plastik koku beni gerçekten rahatsız ediyor. Ama illaki eldivenle yapılacak tarifler, örneğin çiğ köfte gibi bu şekilde tariflerde mecburen kullanıyorum. Evet, unu kontrollü ekliyoruz. Kesinlikle sert bir kurabiye hamuru hazırlamıyoruz arkadaşlar. Bu da en önemli püf noktalarından ikincisi. Hamur hafif ele yapışıyor gibi olacak. Temiz elinizle bu şekilde kontrol edin. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel şekilleniyor. Bu şekilde bırakmanızı tavsiye ederim. Çünkü kurabiyeniz gerçekten çok lezzetli olacak, emin olun.
Bu aşamadan sonra elinizi temizleyin ve iyice toparlayın hamuru. Daha sonra dilediğiniz bir küçüklükte, büyüklükte parçalar alarak hazırlayın. Parmaklarınıza hafif yapışıyor. Hiç problem değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekillendirirken çok da fazla yapışmadı. Şekere batırıyorum ve bu kadar kolay bir kurabiye tarifi oluyor. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Birkaç kere bu şekilde sıkıştırın ve daha sonra şekillendirin. Unutmadan da söyleyeyim, içerisine ben üç buçuk su bardağı un kullandım. Yine portakalın suyuna göre un miktarı değişecektir. Lütfen sizler de gördüğünüz kıvamda hazırlayın. Evet, birkaç kere elimle sıkıştırdıktan sonra şekil verirseniz hiçbir şekilde dağılma, parçalanma olmayacaktır. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, bu şekilde yapımına devam ediyorum. Hemen akşam e, çay demleninceye kadar hazırlayabileceğiniz güzel bir kurabiye oluyor. Bu malzemelerle de oldukça bereketli çıkıyor arkadaşlar. Evet, şöyle şeker de üzerinde çok güzel bir görüntü bırakıyor. Hem lezzet hem e, kristal bir görüntü elde ediyoruz. Evet, bu şek- bu şekilde bir tepsi dolusu kurabiyeyi hazırladık. yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, fırına gitmeye hazır. Kurabiyelerim pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Ben fazlasıyla kızarmış seviyorum arkadaşlar. Kıtır kıtır olması için sizler de dilediğiniz gibi pişirebilirsiniz. Bakar mısınız? Üzerindeki şeker, e, lorun vermiş olduğu o lezzet, tat, inanılmaz güzel bir kurabiye. Mutlaka yapın, deneyin. Denerseniz de yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Şöyle sunumu alarak da bir de o şekilde sizlerin karşısına geliyorum.
İyice soğudu. Mutlaka iyice soğusun. Saklama kabının içerisine koymayın. Çok aşırı yumuşar. E, bu şekilde yaparsanız üzeri kıtır kıtır güzel bir kurabiye yemiş olursunuz arkadaşlar. Şöyle bakın sizleri nasıl güzel parçalanıyor. Sadece bir çay bardağı sıvı yağ ile yaptık. Of of of. Bir demlik çayla bir tepsi kurabiye bitti. İnanın. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.